Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu sayı kesir problemleri olacak. Zaten bir önceki videoda e, sayı kesir problemlerinden bahsetmiştim. Fakat e, örnekleri çoğaltmak için ve daha iyi anlaşılması için e, bir video daha çekme kararı aldım bunlarla ilgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci sorumuzla başlayalım. E, bir parkta iki ve beş kişilik olan yirmi üç tane bank vardır. Parkta tek seferde altmış yedi kişi oturabildiğine göre iki kişilik bank sayısı kaçtır şeklinde bir soru. Öncelikle bu tarz sorularda şimdi bank miktarından gitmek gerekecek. Madem elimde yirmi üç tane bank var ve bunlar ikişer ve beşer kişilik arkadaşlar. Ben diyorum ki x tanesi ikişer kişilik, kişilik olsun. O zaman geriye yirmi üç olması için toplam bank sayısının kalması gereken sayı yirmi üç eksi x olacaktır. Bu da beş kişilik banka eşittir şeklinde belirttim arkadaşlar. Şimdi verilen bank sayısıyla kişi sayısını nasıl bulacağız? Tabii ki bank sayımızda arkadaşlar onun kapasitesini çarpmak gerekecek. Şimdi iki kişilik bank değer x, iki, e, x kişi varsa iki x olacaktır. Daha sonrasında da yirmi üç eksi x vardı. Geriye kalan beş kişilik banktı. Bunun için de bu sayıyı tabii ki beş ile çarpmak gerekecektir, kişi sayısını bulmak için. Bu işlemi de yaptıktan sonrasında bakın bu işlemi altmış yediye eşitledik. iki x arkadaşlar burada duruyor ve beşi içeri dağıttığımızda yüz on beş eksi beş x gelecektir. altmış yediye eşitmiş. Şimdi iki x'ten beş x çıkarsa eksi üç x olacaktır. yüz on beşi karşıya atarsam eksi kırk sekiz gelecek ve her tarafı eksi üçe bölersek x on altı şeklinde gelmiş olacak. Bunu örnek olması bakımından soruyu çözerek anlattım. Yani daha öncesinde çözüp size anlattım. Şimdi e, daha da iyi anlaşılması bakımından aynı zamanda sorudan sonrasında da çözümünü de şimdi yapacağız arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz şu şekilde. Bir bilgi yarışmasında yarışmacılar her doğru cevap için beş puan alacaklar. Yanlış cevap içinse arkadaşlar iki puanı siliniyormuş. yirmi soru sonunda elli sekiz puan alan bir yarışmacının doğru sayısı kaçtır? Şimdi bu tür sorularda yapmamız gereken aslında yukarıdaki soruya benzer mantıkta doğru sayısına bilmediğimiz için x dersek, doğru sayımız x olursa bakın yirmi soru varmış elimizde. Yanlış sayısı arkadaşlar ne olacaktır? yirmi eksi x olacaktır. Çünkü toplarsam ben cevabımın yirmi olması gerekecek. Yani ben doğru sayısına x dersem yanlış sayısına yirmi eksi x demiş olacağım. Diyor ki soruda her doğru cevap için beş puan. O zaman doğru cevabımla tabii ki neyi çarpmam lazım? beş puanı çarpmam lazım. beş x. Ve diyor ki her yanlış cevap için de iki puan siliniyor. O zaman eksi iki çarpı yirmi eksi x yapacağız. Ve topladığımız puana baktığımızda kaçmış? elli sekizmiş. elli sekize eşitleyeceğiz. Şimdi buradan artık x sayısını bulduktan sonrasında zaten cevabımız da onu verecektir. Yapmamız gereken ifade beş x aynen yazıldı. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi ikiye eksi kırk artı iki x Eşittir arkadaşlar elli sekiz şeklinde gelmiş oldu. Daha sonrasında yapmamız gereken ifade tabii ki burada ifadeleri e, bilinenler ve bilinmeyenler kısımlarını birbirinden ayırt ederek e, x cevabımızı bulmak olacaktır. beş x var, iki x'e topladığımda arkadaşlar burası yedi x yapacak. doksan, e, kırkı arkadaşlar karşı tarafa, yani eksi kırkı karşı tarafa atarsak burası doksan sekiz gelecektir. Ve buradan sonrasında arkadaşlar x cevabımız doksan sekizi yediye bölersek on dört şeklinde gelmiş olacak. Demek ki doğru sayımız bizim on dörtmüş. Yanlış sayımız da kaçmış? altıymış. Şimdi baktığımızda doğru yapıp yapmadığımızı problem sorularında tabii ki test edebiliyorduk. Deneyelim. Bakın şimdi on dört tane doğru bulduk. on dört doğru bulduysam ve her doğrum benim beş puansa on dört ile beş çarparsam yetmiş puan yapar. O zaman geriye de altı tane yanlışım kalacaktır. iki puan silinecekmiş. altı tane yanlışa da iki puanı çarparsam arkadaşlar burada elde edeceğim cevap da eksi on iki olacaktır. yetmişten de on iki çıkarsa elli sekiz puan şeklinde gelmiş olacaktır cevabımız, yani on dört gelmiş oldu. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, bir sonraki soruda Ahmet Bora'ya yüz yirmi lira verirse paraları eşit oluyormuş. Tamam. Eğer Bora Ahmet'e seksen lira verirse Ahmet'in parası Bora'nın parasının iki katı oluyor. Şimdi iki tane bilinmeyen durum var birbirinden farklı ve problem konularını en başta anlatırken, yani işin sözel kısmından bahsederken demişti, demiş olduğum ifade şuydu. İlk öncelikle bilinmeyenler birbirinden farklıysa bilinmeyen harfler de arkadaşlar birbirinden farklı olacaktır. O zaman diyorum ki Ahmet Ahmet'te x lira olsun arkadaşlar ve Bora'da da Y lira olsun başlangıçta. Evet, Ahmet Bora'ya yüz yirmi lira verecekmiş. Ahmet'in yüz yirmi lira vermesi demek ondan yüz yirmi lira gidecek demek. Bora'ya da yüz yirmi lira eklenecek demektir. Şimdi ifadeleri bilinenler ve bilinmeyenleri bir tarafa attığımızda bakın burada x eksi y ifadesi iki yüz kırk şeklinde gelecek. Y'yi bu tarafa atıyorum. Eksi yüz yirmi de bu tarafa atarsam x eksi y iki yüz kırk şeklinde gelmiş oldu. Devam edelim soruya. Diyor ki eğer diyor Bora Ahmet'e seksen lira verirse diyor. Tamam. Bora Ahmet'e seksen lira verirse Ahmet'in parası Bora'nın parasının iki katı olacakmış. Şimdi Bora'nın Ahmet'e seksen lira vermesi demek Ahmet'e seksen lira eklenecek demek eşittir. Bora'dan da arkadaşlar seksen lira eksilecek demektir. Ve diyor ki Ahmet'in parası Bora'nın parasının iki katı oluyor. O zaman yapacağımız işlem bu şekilde gelecektir. İki katı olacakmış. Şimdi buradan da çözümümüzü bulalım. X artı seksen eşittir ikiyi içeri dağıtıyoruz. ikiye eksi yüz altmış. Buradan yapmamız gereken ifade yine bilinenler ve bilinmeyenler bir tarafı olacaktır. yüz altmışı diğer tarafa atarsak, x'i de bu tarafa atarsak buradan da gelmesi gereken ifade iki eksi x eşittir iki yüz kırk şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi gelip burada denklemde ikiye eksi x eşittir. Bakın burada da iki yüz kırk gelmiş oldu. Şimdi yapacağımız ifade burada ne olacaktır? Taraf tarafa toplama metodu. Taraf tarafa ben toplarsam bakın x'ler birbirini götürecek. iki y'den y çıkarsa y cevabımız buradan dört yüz seksen gelmiş oldu. dört yüz seksen. Evet, demek ki buradaki para arkadaşlar dört yüz seksen liraymış. Yani dört yüz seksen lirası varmış Bora'nın başlangıçta.
Ve yüz yirmi lira daha aldığında burası altı yüz yaptı. O zaman arkadaşlar Ahmet'in de başlangıçtaki parası yedi yüz yirmi liradır. Çünkü yedi yüz yirmi liradan yüz yirmi lira çıkarsa elimizde altı yüz lira kalır. dört yüz seksen liramız var ve yüz yirmi lira eklenirse o da altı yüz lira olacaktır. O zaman cevabımız dört yüz seksen ki zaten buranın kaç lirası vardır şeklinde bir soruydu. Evet, cevabımızı arkadaşlar bulmuş olduk. Bir sonraki soruya geçelim. Bakın bir sonraki soruda da şu şekilde diyor ki A kovasının hacmi B kovasının hacminin iki katının üç litre eksiğidir. Diyorum ki hacimleri A ve B olsun. İki tane kovamız var. Şimdi A kovasının hacmi B kovasının hacminin arkadaşlar iki katının üç litre eksiymiş. O zaman ben B kovasına x dersem hacim bakımından A'ya ne demem gerekecektir? iki x eksi üç demem gerekecektir. Ve diyor ki A kovasıyla otuz seferde doldurulan havuz. Şimdi benim kovamın hacmi iki x eksi üç ise ve bu otuz seferde doldurulacaksa o zaman ben hacmimle otuzu çarpmam gerekecektir. İfadeyi yapıyorum. otuz çarpı iki x eksi üç oldu. Ve diyor ki bu A kovasıyla dolduruluyordu. Şimdi B kovasıyla da elli seferde dolduruluyormuş. O zaman havuz yine aynıysa elli ile bu sefer neye çarpmamız lazım? X'i çarpmamız lazım. Şimdi ifadeleri içeri atacağız. altmış x eksi doksan eşittir elli x olacaktır. Bilinenler ve bilinmeyenler bir tarafa, elli x'i bu tarafa attım, doksanı diğer tarafa attığımızda altmış x eksi elli x eşittir doksan geldi. Buradan da arkadaşlar on x doksan ise x eşittir dokuz şeklinde gelmiş oldu. Biz x'i dokuz bulduk ve soruda bize şeyi soruyordu. Buna göre havuzun hacmi kaç litredir? Şimdi madem ben dokuzu buldum, geldim bakın burası x zaten dokuzdu ve buraya da yazdığımızda burası da bakın on beş gelmiş oldu. Demek ki A kovamın hacmi on beş, B kovamın hacmi de dokuzmuş ve havuzun hacmi sorulmuş. Herhangi bir iki ifadeden birisiyle işleme sokup genel olarak hacmi bulabilirsiniz, havuzun hacmini. Ben şunu yaptım. Mesela B'si dokuz ise arkadaşlar ve bu elli seferde doldurulabiliyorsa o zaman dokuz çarpı elliden havuzumuzun hacmi arkadaşlar buradan dört yüz elli litre gelmiş olacak. Siz cevabı bulduktan sonra A cinsinden de yapabilirsiniz. Çünkü A'sı zaten on beş litreydi ve otuz seferde dolduruluyordu. O zaman bakın o da dört yüz elli gelmiş oldu. Evet, şimdi bir sonraki soruya geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza devam edelim. Bir fırında kırk simit ve elli poğaça toplam yüz T L'ye satılmaktadır şeklinde. Bir simitçi otuz simit ve elli poğaça için fırıncıya yüz T L veriyor ve A T L para üstü geri alıyor. Bu fırında bir simit ve bir poğaçanın toplam fiyatı A türünden kaç T L'dir? Şimdi yine bilinmeyen iki tane ifadem var. O zaman ben diyorum ki simit arkadaşlar X olsun. Poğaça arkadaşlar Y olsun. kırk simit ve elli poğaça almak demek. O zaman her birini ben burada kırk x artı elli y şeklinde çarpacağım. Ve eşitlemem gereken ifade bakın burada yüz lira olmuş. Bir devamında da şunu söylüyor. Bir simitçi diyor otuz simit ve elli poğaça için fırıncıya şimdi otuz tane simit alacak. otuz x. Ve arkadaşlar yine elli tane de poğaça alacaktır. elliye. Bu sefer yüz lira veriyorum. A lira geri üstü alıyorsam arkadaşlar yüz lira verdim. Bana A lira geri verdiyse yüz eksi A olacaktır. Şimdi burada yapmamız gereken ifade bakın y'ler birbirini nasıl götürebilir? Ben aşağı tarafı eksiyle çarp toplarsam burada y'ler birbirini götürecektir. kırk x'ten de otuz x çıkarsa on x'tir bu. on x arkadaşlar eşittir. Burada yüz vardı. Burası bakın ne gelecek? yüz eksi yüz artı A. Yüzler de birbirini götürdü. Eğer on x arkadaşlar A'ya eşitse x ifademiz buradan A bölü on şeklinde gelmiş olacaktır. X ifademizi A bölü on şeklinde bulduk. Yani bir simit A bölü on şeklinde geldi. Şimdi bir poğaçayı bulmaya çalışacağız. Bunun için de x gördüğümüz yere burada ifadede bakın gidip yerine yazarsak aslında y'yi de çok rahatlıkla bulabiliriz. Yapalım. X gördüğümüz yere A bölü on yazacağız. kırk çarpı A bölü on arkadaşlar artı elli y eşitmiş yüze. Şimdi burada sadeleştirme işlemini tabii ki yapabiliriz. Yaptığımızda arkadaşlar bakın burası zaten dört A geliyor. Karşıya attığımda elli y eşittir dört A gelirse arkadaşlar bu dört A e, artı bir de yüz var arkadaşlar. E, yapmamız gereken ifade burada tabii ki dört A'yı karşıya atarken şey dikkat etmemiz lazım. Eksi dört A olacağına dikkat etmemiz lazım. Şimdi yapacağımız ifade burada y'si yalnız bırakacağız. Bu da yüz eksi dört A bölü elli gelecektir. Evet, y'yi de bulduk. Yani poğaça fiyatı da geldi arkadaşlar elimize. Şimdi yüz eksi dört A bölü elliymiş ve ikisinin toplamını sormuş. Bir tane poğaçanın fiyatı burada, bir tane simitin fiyatı burada. Toplarsak bakın x artı y ifadesi A bölü on artı yüz eksi dört A bölü elli olacaktır. Buraya beş ile genişletiyorum. beş A oldu. Bakın burada beş A'dan dört A çıkarsa A kalacaktır. O zaman cevabımız A artı yüz bölü elli şeklinde gelmiş oldu. Aynı zamanda arkadaşlar yanılmıyorsam bu bir sınav sorusu. Üniversite sınav sorusu arkadaşlar. Dediğim gibi yöntem yine aynı. Bilinmeyen ifadeler birbirinden farklı oldukları için bilinmeyen yani harf ifadelerini de birbirinden farklı yaptım. Şurada dikkat etmemiz gereken nokta tabii ki bunlar sadeleştirildiğinde dört A'nın karşıya eksi dört A şeklinde gideceği yüz eksi dört A bölü elli oldu. Çünkü elliye zaten bu ifade eşitti. Burada işlem hatası yapmamaya dikkat etmek gerekecektir. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Bir merdivenin basamakları ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen bir kişinin çıkarken adım attığı sayısı inerken adım attığı sayısından on iki fazladır. Buna göre merdiven kaç basamaklıdır? Şimdi merdiven uzunluğumuzu tabii ki bilmiyoruz. Diyeceğim ki o zaman merdiven uzunluğumuz arkadaşlar burada x olsun. Yani merdiven X basamaklı. Ben ikişer ikişer çıkacağım, üçer üçer ineceğim arkadaşlar. Şimdi ikişer ikişer çıkacağız. Fakat üçer üçer inecekmişiz ve diyor ki inerken adım attığı sayısından on iki fazladır. Şimdi benim ikişer ikişer çıkmam tabii ki adım sayımın üçer üçer inmemden daha fazla olacaktır. O zaman yapacağım ifade burada eşittir olacak artı on iki. Çünkü on ikiyi bakın dikkat edin x bölü üçlü şekilde yazmamız gerekecek. Çünkü ya mesela şöyle düşünün, elimizde otuz basamaklı bir merdiven var. İkişer ikişer çıktığımda ben on beş adım atacağım ama üçer üçer çıkarsam ben tabii ki nasıl atacağım? on adım atacağım. O zaman on ikiyi de diğer tarafa artı on iki şeklinde yazmak gerekecektir. Şimdi yapmamız gereken ifade burada sadece x bölü üçü bilinmeyen olduğu için karşı tarafa atmak olacak. Yazdığımızda x bölü iki eksi x bölü üç eşittir on iki geldi. Şimdi yapmamız gereken ifade tabii ki paydalarını eşitlemek olacak. Burayı üç ile burayı da iki ile genişlettiğimde bakın üç x eksi iki x bölü altı eşittir on iki geldi. İfade arkadaşlar buradan x eşittir yetmiş iki şeklinde gelecekmiş. Demek ki bakın bulmuş olduğumuz merdiven uzunluğumuz aslında yetmiş iki basamaklıymış. Bakın doğru yapıp yapmadığımızı tabii ki dediğim gibi sorularda yerine koyarak zaten sağlayabiliyoruz. yetmiş iki basamaklı ben cevabı buldum. İkişer ikişer çıkarsam bu benim otuz altı adım atacağımı gösterir. Üçer üçer inersem de bu benim yirmi dört adım atacağımı gösterir. yirmi dörde bakın on iki eklersek otuz altı adım bulacağız. Evet, son sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu tür sorular da gelebiliyor çünkü. Şimdi su dolu bir şişenin ağırlığı altı yüz elli grammış. İçindeki suyun bir bölü dördü boşaltıldığında beş yüz gram geliyor. Buna göre şişenin ağırlığı kaç gramdır? Şimdi ben diyorum ki elimizde bakın şöyle bir çizelim. Bu şişemizin ağırlığı x olsun ve su dolu bir şişenin ağırlığı dört yüz elli grammış. İçindeki suyun bir bölü dördü. Bakın payda da bir bölü dört var. O zaman içindeki su arkadaşlar tabii ki ne olacaktır? dördün katı olan bir ifade. Ben o zaman diyorum ki içindeki şeyde, e, su miktarı da dört y olsun. Ben bu ikisini toplarsam yani şişe bakın burada x, su da arkadaşlar dört y gelmiş. Tamam mı? Şimdi en başta bu ikisini topladığımızda x artı dört y altı yüz elli gram gelmiş. Tamam. Daha sonrasında diyor ki içindeki suyun bir bölü dördü boşaltıldığında dört y'nin bir bölü dördü y'dir. Yani y miktar boşalttım. E o zaman elimde ne kadar kaldı? üç y kaldı. Bu sefer yine şişe ağırlığım var ve üç y ile toplarsam da bu beş yüz gelecekmiş. Yapmam gereken ifade burada yine denklem kurduk. Artık problemi çözmek. Yani x ve y değişkenlerini bulabilmek. Şimdi yapmamız gereken ifade bakın burada x'ler ortak. O zaman ben diyorum ki aşağıya eksi ile çarpıp toplarsam yapalım. X artı dört y altı yüz elli gelmiş.
Eksi x eksi üç y arkadaşlar buradan beş yüz gelecektir. Şimdi taraf tarafa topladığımızda x'ler birbirini götürdü. Bakın burada yazacağım yerine y, dört y'den y çıktı, y kalacaktır. Y arkadaşlar eğer e, yüz elli eşit olacaktır. Bakın burada zaten dört y'den üç y çıkarsa yüz elli gelecek. Tabii ki burada eksi beş yüzü de unutmamak gerekecektir. Y'sini yüz elli buldum. Artık yapmam gereken şey arkadaşlar x'i bulabilmek. Burada yerine yazarsam dört y altı yüzdür. X'e toplarsak x de arkadaşlar elli gelecektir. Evet, şişemizin ağırlığı demek ki elli gram olmuş oldu. İçindeki su miktarı da altı yüz grammış. Toplarsam da altı yüz elli gelecektir arkadaşlar. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.